5. Sınıf Matematik Dersi 11. Kazanım Kavrama Testi Araştırma Soruları Üretme ve Veri Toplama. Birinci sorumuz: bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir? Müşteri memnuniyeti ise A. Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Evet, memnun olan insanlar tekrar geleceği için bu uygun bir soru olabilir. B. Lokantamızı temiz buluyor musunuz? Evet, yine müşterilerin en çok tercih ettiği konulardan biri mekanların temiz olması. Doğru. C. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Evet, bu da memnuniyet içeren bir soru. D şıkkı, lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? Bu çok da memnuniyetle alakası olmayan bir soru. Cevabımız D şıkkı. İkinci soru. 5. sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşlarıyla ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur? Bakın, okul sonrası diyor. A. Okula saat kaçta gidiyorsunuz? Bu okul sonrası ile ilgili değil. B. Okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz? Evet, bakın okul sonrası dediği için uygun bir soru olur. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıda bir okuldaki öğrenci temsilciliği seçim sonuçlarını gösteren sıklık tablosu verilmiştir. Tablo öğrenci temsilciliği seçim sonuçları Zehra 35, Mustafa 34, Hakan 30, Betül 38 oy almış. Bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Zehra 35 olacak. A şıkkına bakıyorum. Evet, Zehra 35. Mustafa 34 demiş. Evet, Mustafa 34 oy almış. Doğru. Hakan 30. Bakıyoruz. Evet, 30 doğru. Betül 38 demiş. Bakıyoruz. Betül 38. Evet, cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Yaz aylarında Trabzon'a gelen turist sayılarına ilişkin veriler toplandığında en çok turistin Temmuz ayında, en az turistin ise Haziran ayında geldiği görülmüştür. Bu verilere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın, dikkat edeceğimiz nokta en çok turist Temmuz ayında olacak. En az ise Haziran ayında. Bakıyorum aylara. Haziran'da 35.000, Temmuz'da 37.000, Ağustos'ta 34.000 demiş. En çok turist Temmuz ayında olacak. Tamam, bu kısım doğru. En az ise Haziran'da diyor. Burada en az Ağustos'ta. Bakın çünkü Haziran 35.000, 34.000'den büyük. Yanlış. B'ye bakıyorum. Haziran 37, Temmuz 35 demiş. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü Temmuz'da Haziran'dan daha az. Bakın Haziran 37.000, Temmuz 35.000. Oysa ki Haziran'ın daha az olması lazım.
C'ye bakıyorum. Haziran 35, Temmuz 33 bin demiş. Bakın yine yanlış. Çünkü Haziran'da daha az turistin gelmesi gerekiyor. Bakıyoruz D şıkkımıza. Haziran 33 bin demiş. Temmuz 37 bin. Ağustos 35 bin. Evet. Bakın en çok Temmuz'da 37 bin. En az Haziran'da 33 bin. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. Bir sınıftaki 27 öğrenciden 10'u matematik, 5'i Türkçe, 7'si fen bilimleri ve kalanlar da sosyal bilgiler dersinden kursa gitmektedir. Her bir öğrenci bu kurslardan yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? 27 öğrenci varmış. Bakın 10 tanesi matematik, 5'i Türkçe etti 15. 7'si de fen etti 22. 27 öğrenci vardı. Çıkardığımız zaman 5 tanesi de sosyal bilgiler dersinde olacak. Bakalım matematik 10, A doğru. Türkçe 5 doğru. Fen bilimleri bakın 5 demiş. Fen bilimlerinin 7 olması gerekiyor. A şıkkını eledik. B şıkkına bakıyorum. Matematik 5 demiş. Yanlış arkadaşlar. Matematiğimizin bakın 10 olması gerekiyor. C şıkkı matematik 10 demiş. Doğru. Türkçe'ye bakıyorum 5. Bakın bu da doğru. Fen bilimleri 7 olacak. Evet 7 doğru. Sosyal bilgilerde kalan 5 kişiydi. Bakıyorum sosyal bilgilerde 5. Evet. Cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdaki grafikte bir kitap evinde 2012 ve 2015 yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Grafik yıllara göre satılan kitap sayısı burada. Grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. 2012 yılına bakıyoruz arkadaşlar. 50.000 kitap. 2012'de 50.000 olanları hemen bulalım. Bakın burada 40.000 demiş, yanlış. B'de evet. Bu kısım doğru. Diğerlerini kontrol edeceğiz. 2013'te 60.000 demiş. Bakın burada 70.000 dediği için B şıkkında eledik. C ile D kaldı. Bakıyorum C şıkkına. 2012 50.000. Bakın doğru. 2013 60.000. Evet doğru. 2014 80.000. Doğru. 2015 40.000 demiş. Burada 50.000 arkadaşlar bakın. Yanlış. Evet geriye kaldı bir tek D şıkkımız. Yine de kontrol edelim. Bakın 2012 50.000 demiş. Doğru. 2013 60.000 demiş. Bakıyoruz. Evet doğru. 2014 80.000 demiş. Evet doğru. Bakın 80.000.
2015 40.000. Evet bakın 2015'te 40.000'e denk geliyor. Doğru. Cevabımız D şıkkı. 7. soru. Temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği deterjan için anket uygulamak istiyor. Bu anketin hangi gruba uygulanması daha uygundur? Tabii ki ev hanımları, çünkü en çok temizlik işlerini maalesef ev hanımlarımız yapıyor. Cevap A şıkkı. Bakın diğer şıklarda inşaat mühendislerinin temizlikle çok alakası yok. Öğretmenler, ilkokul öğrencileri demiş. Temizlik malzemeleriyle en çok uğraşan insanlar ev hanımları. Cevap A şıkkı. 8. soru. Bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarına göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın önce 5'leri alıyoruz. Kaç tane arkadaşlar? 3 tane. 3 tane 5 olacak. Evet, bütün şıklarda 3, 5. Doğru. 11'e bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kişi. 11, 5 olacak arkadaşlar. Bakıyorum. 4 demiş bakın. Yanlış. 11, 5 doğru. 11, 5 doğru. 11, 5 bu da doğru. 6'ya bakıyorum. 1, 2, 2 kişi. 6, 2 olacak arkadaşlar. Bakın 6, 2 doğru. 6, 4 demiş. Bu şıkkı da eledik arkadaşlar. Bu da 6, 2 doğru. 7'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 7 de 4 olacak arkadaşlar. Bu gitmişti zaten. Bakın 7, 4 doğru. 7, 4 doğru. 8'e bakıyorum. 1, 1 kişi. 8, 1 olacak arkadaşlar. Bakın evet 8, 1. 8, 1. 9'a bakıyorum. 1, 2, 3 arkadaşlar. 9'un 3 olduğu burada var. Burada 2 demiş. Bakın bu da gitti. Elimizde bir tek B kaldı. Cevabımız B. 9. soru. Bir otomobil tamircisi pazartesi günü 4, salı günü 5, çarşamba günü 3 otomobil tamir etmiştir. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı, cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının 2 katıdır. Bakıyoruz. Pazartesi 4 gün, salı 5, çarşamba 3. Bakın pazartesi 4 doğru, salı 5, çarşamba 3 doğru.
Perşembeye bakıyorum. Perşembe günü ise tamir ettiği otomobil sayısı pazartesi gününün yarısı yani 2 olacak. Bu da doğru. Cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının 2 katıdır. Yani 2 bunun 2 katı olacak. 1 olacak. Bakın Cuma burada 1 demiş. Yanlış. Burada pazartesi 5 demiş. Hepten yanlış. Pazartesi 4. Bakın doğru. Salı 5 doğru. Çarşamba 3 doğru. Perşembe 2 olacak. Doğru. Cuma'da 1 olacak. Evet, bu da doğru. Cevabımız C şıkkı.